Bizi sevenler çok olabilir. Annemiz bizi sever, babamız bizi sever, efendimiz bizi sever, hocamız, arkadaşımız, ahbabımız, herkes sevebilir. Ama bizi sevenler bizi bırakıp gidiyorlar. Annemiz bizi çok seviyordu ama göçtü gitti, bıraktı gitti bizi. Büyük annemiz bizi çok seviyordu ama bıraktı gitti. Büyük babamız bizi çok seviyor, bıraktı gitti. Bizi günahlara çeken, meyhanelere, plajlara, kampinglere, dansiklere, efendim müzik hollere, diskoteklere, kabarelere, rezaletlere çeken dostlarımız, arkadaşlarımız bizi sevebilir. Ama biz ruhumuzu Allah'a teslim ettiğimiz zaman mezarın içine girdikten sonra onlar hepsi bizi orada yalnız bırakıp geri dönüyorlar. Bu ne biçim sevgi? Bizimle beraber gelmiyorlar. Sevgiyi iyi anlamak lazım. Ve o kabir alemine girdiğimiz zaman, kabir hayatına, mezar hayatına girdiğimiz zaman boşuna, manasız, gayesiz girmiyoruz. İslam bunu haber veriyor. O kabirde, mezarda hayat yok mu zannediyorsun? E hocam tabii mezarda hayat olur mu? Niye olmaz? E çünkü orada hava yok, çünkü orada hayat yok, çünkü orada güneş yok, yemek yok, içmek yok. Teneffüs edilemiyor, havası kesilmiş, ışık yok, hiçbir şey yok. Mezarda hayat olur mu? Oraya mahsus bir hayat olacak. Kapat. Oraya mahsus bir hayat olacak. Ana rahminde sen dokuz ay yaşamadın mı? Ana rahminde dokuz ay yaşadın. Ana rahminde teneffüs ediyor muydun böyle? Hava alıyor muydun? Güneş var mıydı? Işık var mıydı? Floresan lamba var mıydı? Bir meydan var mıydı? Yok. Seni güneşsiz, ışıksız, havasız, penceresiz, penceresiz, ananın rahminde seni dokuz ay yaşatan Allah mezarda niçin yaşatmasın? Niçin yani? Buna zorluk ne yani? Anlaşılmayacak ne var burada?